Birinci sıra, ikinci sıra ve üçüncü sıradayız şimdi. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. Başına doluyorum. Hemen buradaki noktaya bakın geri dönüp şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Kilitliyorum. Bu sefer bir, iki zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Yan tarafa atlıyorum. Şuradaki alana. Tekrar pardon dört zincirle çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şey, ilmek aldım. Kilitledim. bir, iki zincir çektim. iki kere doladım. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört dedim. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört, beş dedim. Tuttum. Hepsini bir kere de çekip kitlemek için ilmeklerimi hazırladım. bir, iki zincir, iki kere doladım. Bu sefer yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Başına doladım. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini kilitliyorum. bir, iki, iki kere doladım. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört. Tekrar beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir görüntümüz oluyor bakın. İkili ikili. Şuradaki biri e, buradan gelip döndükten sonra tamamlayacağız. Hemen ikili ikili tamamlıyorum. Aralar ikili ikili. bir, iki. iki kere doladım. Yan tarafa geçtim. dört zincirle yükseliyorum. iki, üç ve dört. Başına doladım. bir, iki, üç, dört.
beşi tamamladım. Tekrar kilitledim. Araya iki zincir, bir ve iki. iki kere doluyorum aynı noktaya. bir, iki, üç, dörtte çıktım. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört, beş. Bütün ilmekleri çektim. Kilitledim. bir, iki zincir. Bakın ikili dolgu yaptık. Tekrar iki kere doluyorum. bir, iki, üç ve dörtte yükseliyorum. <coughs> Pardon. beşte bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar kilitledim. Araya iki zincir. iki doladım aynı noktaya. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamladım. Kilitledim. bir, iki zincir. Tekrar iki kere doluyorum. Bakın bu şekilde büyümeye başlıyor modelimiz. Toplamda sekiz tane çalıştırmıştık. Bu sefer on altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu. onuncuya gidiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Hemen bir, iki, üç, dört, beşte çıktık. Kilitledik. iki zincir çektik. iki kere doladık. Aynı noktaya battık. bir, iki, üç, dörtte çıktık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beşi tamamladık. Şu şekilde kilitledik. bir, iki. Hemen yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beşte tamamladık. Tekrar bir, iki zincir çektik.
İki kere doladım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beşte yükselttim. Bütün ilmekleri bir kere de çektim. Araya iki zincir, iki kere doluyorum. bir, iki, üç ve dörtte yükseldim. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş kilitliyorum. Şu şekilde. Araya iki zincir, iki kere doluyorum aynı noktaya. bir, iki, üç, dört dedim. bir, iki, üç, dört, beşi tamamladım. Kilitliyorum. bir, iki zincir. Sonuncu bakın. Burayı ikili, burayı tekli bırakmıştım. Burayı hemen ikinciye tamamlayacağım. O yüzden geliyorum. bir, iki, üç, dörtte çıktım. Tekrardan beşli. bir, iki, üç, dört, beşi tamamladım. Hemen kilitliyorum. Araya iki zincir ve şuranın tepesine batıyorum. Bu sırada böylelikle bitmiş oluyor. Şöyle bir görüntümüz var.